Evet sevgili izleyenler, şimdi Derin'le İngilizce derslerine başlıyoruz. Evet Derin, söyle bakalım. İngilizce anne ne demek?
Mother,
Evet, çok güzel. Peki baba ne demek?
father,
Çok güzel. Peki çocuk, bebek ne demek?
baby,
Evet, bravo. Peki kedi ne demek?
cat,
Çok güzel. Peki köpek?
dog.
Güzel. Kuş?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Bird.
Bird, bird,
Bird. Evet. Neymiş kuş?
bird.
Güzel. Peki sarı ne demek?
Yellow,
Güzel. Peki siyah ne demek?
yak, yak,
Ne? Siyah.
black,
Black. Evet, güzel. Mavi.
blue,
Evet, çok güzel. Beyaz.
white,
Aferin sana. Kırmızı peki Derin?
red, red.
Ne? Red. Evet. Ne kaldı başka? Sarıyı söyledik mi? Sarı.
Evet.
Sarı.
Yellow,
Evet. Pembe.
pink, pink,
Ne? Pink.
pink,
Pink. Evet. Mor.
purple, purple, purple,
Purple. Purple. Purple.
purple,
P de değil. Evet. Purple.
purple,
Tamam. Güzel. Aferin. Başka? Peki 2 ne demek İngilizce?
two.
Çok güzel. 5.
Biçinin içini bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Peki 1'den 5'e kadar İngilizce sayabilir misin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9,
10.
10, 10, 10.
10 ne bitiyor? Tamam. Güzel. Peki başka ne sorayım sana? Ağaç. İngilizce ağaç.
Onun İngilizcesini bilmiyorum.
Söyleyeyim mi sana, öğreteyim mi? Tree.
T, T,
Tree. Evet. Aynı 3 gibi. Hani 1, 2, 3'teki tree var ya. Onun gibi. Aynısı. Ağaç da tree.
T.
Evet. Başka ne? Başka ne öğrendiniz siz İngilizce? Evet ne demek evet?
Toyar.
Evet, biz Türkçe evet diyoruz ya, onun İngilizcesi ne?
Toyar.
Yes.
Yes.
Hayır ne demek İngilizce?
Kırmak.
Ne?
Kırmak.
O ne ya?
Kırmak, kırmak.
Kızmak mı? Kızmak.
Kırmak.
Ne? Kızmak İngilizce ne?
Yani yağmaladık ya.
Ha, sen anladım, tamam. Hayır da İngilizce no.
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 Evet, biz hayır diyoruz ya, İngilizce'de no deniyor. Evet yerine de yes deniyor. Tamam mı? Peki İngilizce siz yüzümüzdeki şekilleri öğrendiniz mi, organları?
Öğrendik.
Göz ne mesela, göz?
Bilmiyorum.
Ha, öğrenmediniz. Eye.
Ay.
Tamam. Başka ne öğrendiniz İngilizce?
Kafir. Hadi hadi. Ayağa kalkın.
Tamam. Sana teşekkür ediyorum öncelikle.